Canım niye öyle diyor? Allah ya Rabbi. Ne var? Öyle büyük söyleme.
Onları
Büyük lokma yide demiş, büyük laf söyleme.
onları beslemesi kolay mı?
İndirici bindirici bir tane.
Tamam diyor, onda diyorum ki onlar kolay mı?
Allah kimseye gözünün yağını yedirmez. Vallahi yedirmez. Bir yere bana böyle değil. Ben yedim de derdi. Bana kimse elimden tutamaz de derdi. Cenab-ı Allah sana bir şamar vurur derdi anam. Nereden geldiğini bilmez derdi. Ciğerimdeki mi derdi. Elimden kuş uçmuyordu derdi. Kuş derdi.
Bırak işte
Yüce Rabbim var, hepsi var.
Bakanın hakkını veriyor mu? Çıkar mı?
Versin vermesin bana ne?
Niye ne yapalım söylüyor?
Ha, o kendi deli mi? Ha. Kendi arası. Herkes hakkını küçük çocuk olsa biliyor. Şunlar bir kardeş bak, bir doğdular bunlar.
Ya.
Vallahi.
Kimin yavruları?
O bizim büyük kedinin yavruları ikisi de. Aha şu da büyük kedinin yavruları, o onlardan sonra doğdu. Ya.
Hadi gidelim.
Lan yedirdi Elif onlara, yedirdi, süte ısladı ısladı verdi.
Ya oğlum da onlar
Daha kuzu doğdular, daha ne yapsınlar?
Çok güzel.
Olsun. Lan ellemesene, niye lan yazık ya.
dur sana. Ulan duramıyor mu? Bırak işte, bir bak şeyi kopartıyor musun? Ulan duramıyor mu?
Oğlum oralardan bir şey kırdırıyor, bardaklar murdaklar var. Anam bunlar niye malma herhalde ha? Vallahi.
Yavrum gel.
İçeri etti. İçeri. İçeri etti.
Ulan dur yavrum, atma işte.
Allah'ım şükür yarabbim.
Ya oğlum gözünü tutma sen ya. Ya.
Dur beni çek lan. Sarihasan köyünün manzarası.
Diyorum çünkü.
Köyden ilgili bir şey söyle.
Ne diyeyim amca? Sarihasan köyünün güzel manzarası değil mi? Değil mi?
Hı hı.
Şok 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 Sarihasan köyünün güzel manzarası. Manzaralar büyüğü. Sarihasan köyü manzarası. Evet, Sarihasan manzarasına bakıyoruz.
Yere gitme.
Baktıkça bakıyoruz.
Hacı. Bak ha.
Evet. Şok şok şok. Cami. Şok şok şok. Töklek Bilal'ın evi. Şok şok şok. Ağaçlar, yapraklar, evler. Şok cami. Nasıl oldu? Evet, Sarihasan köyüne geliyoruz. Herkes Sarihasan köyüne gelsin oğlum. İyi duyuru yapabilir miyim? Okey. Canını yedimin köy. Hocam nasılsınız? Hocam. Nasılsın hoca? Niye selam vermiyorsun? Selam sabah yok mu ya? Niye selam sabah vermiyor? Allah Allah. Mor Kuştepe şeyi çekeler, Çorantepe'yi. O manzaraya bakalım. Ah canını yedimin yeşillik Çoran Tepesi. Bir de Kuştepe'yi çek hadi bakayım. Kuştepe'ye kuş. Ah yavrum vay yeşilliğe bak. Emmoğlu, emmoğlu. Sarihasan koyuna gidelim. Emmoğlu, emmoğlu, emmoğlu. Sarihasan koyuna gidelim emmoğlu. Emmoğlu, emmoğlu. Sarihasan koyuna gidelim emmoğlu. Hadi ne şimdi gidelim emmoğlu, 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 emmoğlu. Sarihasan koyuna gidelim. Sarihasan koyuna gidelim. Allah'ın manzarasına bakalım. Hadi yavrum hadi. Hadi de yavrum hadi. Hadi hadi. He. Anam mı saman dolduruyor? Aşağıda. Ne? Bilmiyorum. La ben çatıdayım. Beyza. Kız ses ver. Ne yapıyorsun kızım sen orada?
Ses ver ses. Konuş bakayım hadi. Döktür madem döktür. Al yanaktan öptür. Öptürmezsen bana ne? Öptür yavrum öptür. Ey yanaktan öptür. Öptürmezsen bana ne? İlla öpeceğim. Doktor madem doktor. Hadi ben çek lan. Al yanaktan öptür. Öptürmezsen bana ne? Bana ne de bana ne de bana ne? Doktorum Aziz doktor. Al yanaktan öptür. Hocam nasılsın, iyi misin? Niye selam sabah yok? Doktorum Aziz doktor. Al yanaktan öptür. Öptürmezsen bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Şimdi yapacağım. Bana ne? Bana ne? Şimdi yapacağım. Hadi bay bay. Kış kış yavrum. Oh nenni koç yali, bu kimin yari? Oh nenni koç yali, bu kimin yari yari?